Merhaba arkadaşlar, Teknik Dünya kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizin konusu doğru büküm ebatlarını elde etmek için keseceğimiz sac ebatıdır. Yani sac açınımını öğreneceğiz bugün. Şimdi bunun için iki yöntem var. Birincisi içten içe büküm uzunluk ölçülerinin toplamı. Bu aslında kolay bir yöntem fakat kompleks bükümlerde, yani 5-6 adet bükümün olduğu saclarda biraz problem olabiliyor. Ama kolay yöntemi aslında bu. İkinci yöntem ise formülasyonumuz. Şimdi ilk önce şurada yaptığım çizimleri birinci yöntemle bir iki tanesini sac açınımını bulalım. Sonra ikinci yöntemi anlatacağım size. Şöyle saclarımızın kalınlığını 1 milim olarak düşünürsek bizim bükümlerde iki çeşit ölçümüz var. Birincisi dıştan dışa, ikincisi içten içe. Yani bu ne demek oluyor? Biz kumpasla şuradan ve şuradan ölçtüğümüzde 10 milim gördüğümüz bükümün ölçüsü aslında şuradaki 1 milim sacı hesaba katarsak içten içe 9 milim oluyor. Yine aynı şekilde bu kenarda da aynı 9 milime düşüyor. Burada 1 milim sac burada, 1 milim sac burada. Dıştan dışa burada iki tane 1 milim olduğundan buranın uzunluğu 98 yapıyor. Yani şimdi kısaca hesaplarsak 9 artı 9 artı 98 116 yapıyor. 116 milim. Aslında baktığımızda 10, 10, 100, 120 yapar. Yani biz bu sacı şu ölçülerde, kesin ölçülerde alabilmemiz için 116'dan kesmemiz lazım. Eğer 116'dan kesersek dıştan dışa 10, 100 ve 10 ölçülerini elde edebiliriz. Şimdi bir alttakine geçelim. Bu biraz daha yukarıdakine göre biraz daha kompleks bir büküm. Yani kompleks dediğim iki büküm daha fazlası var. Şimdi bunlar dıştan dışa, şu yazdığım ölçüler dıştan dışa ölçüler. Bunların hepsini tek tek içten içelerini yazalım. Şu 9 milim yapar. Bunda iki tane 1 milim sac var. O yüzden 18 yapar. Burası yine 98 yapıyor. Burası 28 yapıyor. Burası da 19 yapıyor. Şimdi topluyorum. 19 artı 28 artı 98 artı 18 artı 9. 172.
Yani bizim aslında 20, 30, 100, 150, 180, yani 180'lik saç bak, toplandığında 180'lik sac ölçüsünü büktüğümüzde doğru ölçüleri almak istiyorsak, bu ölçüleri almak istiyorsak aslında bizim kesmemiz gereken boy ölçüsü 172'dir. Şimdi bir de formülden bahsetmiştim size, ikinci yöntem. Bu formülde şöyle, içten içe büküm uzunluklarını hiç hesaba katmıyoruz. Burada direkt kumpasla ölçtüğümüz dıştan dışa ölçüleri hesaba katıyoruz. Şöyle dıştan dışa saç ölçüleri toplamı eksi büküm sayısı çarpı saç kalınlığı çarpı 2. Bizim buradaki ikimiz sabit. Yani sacın kalınlığının değişmesi, büküm sayısının değişmesi bu ikiyi değiştirmiyor. Bu iki sabit. Şimdi mesela şu ilk yaptığımız birinci yöntemle yaptığımız bükümü bir de ikinci yöntemle yapalım. Şöyle ki 10, 20, 120, yani 120 eksi büküm sayısı 1, 2, 2 bükümümüz var. Çarpı saç kalınlığını 1 olarak vermiştik. Çarpı bir de sabit sayımız 2. Yani 120 eksi 4 eşittir 116. İkisinde de farkındaysanız aynı sonucu bulduk. Yani 120 bükümlü olan, toplamı dıştan dışa 120 milim bükümü olan bir sacı kesme boyumuz bizim 116. Şimdi ikinci çizime geçelim. Bakalım burada yine aynı doğru sonucu bulabilecek miyiz? Şöyle yapıyoruz. 10, 30, 130, 160, 180 yapıyor dıştan dışa. 180 eksi 1, 2, 3, 4 çarpı sacın kalınlığı 1 çarpı sabit sayımız 2. Yani 8. 180 eksi 8 de 172 yapar. Yine aynı sonucu elde ettik. Bu şekilde bükmek istediğimiz ölçüdeki sacları nasıl keseceğimizi gördük. Yani 120 milim, toplamda 120 milim bükmek istediğimiz sacı 120 milim 120 milim kesersek bükümlerimiz yaklaşık 4 milim kadar uzun olacak. Bu dayamayı buradan yaparsanız abkantta şurası 4 milim uzun olacak. Ya da tek seferde bükerseniz şurası uzun olacak. O yüzden bu saç açınım olayı önemli. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.